Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah arkadaşlar sizlere bugünkü videomda e, özellikle kışın arıları öldüren e, etkenleri inşallah elimden geldiğince anlatmaya gayret edeceğim. Arkadaşlar video başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayalım. Haydi videoya geçelim inşallah. Şimdi arkadaşlar özellikle gelen birçok yorumlarda e, özellikle arıları kışın öldüren faktörleri e, sıralamını isteyen arkadaşlar oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Arıları kışın öldüren faktörlerin başında en önemlilerinden saymak gerekirse bir arkadaşlar yetersiz besin. Yani koloninin içerisinde, çıtalar içerisinde e, bal yoksa, niye özellikle polen yoksa, kemer balı yoksa arılar açlıktan ölebilir. E, bunun hak hasebinde başka ne sayabiliriz? Varroa sıkıntısı arkadaşlar. Özellikle arıların üzerindeki olan bu keneler olduğundan dolayı arka arılar e, güçlü bir şekilde salkım kuramazlar. Salkım kuramadıklarından dolayı da arkadaşlar varroa e, arıların kanatlarını veya uzuvlarını yiyebilir veya da e, sonbaharda hala daha kışa girmediysek e, çıkacak olan yavruların da arkadaşlar e, gelişmemesini veya da bozuk olarak çıkmasını sebep olabilir. Bir diğer faktör arkadaşlar e, arıların özellikle kışın e, büyük sıkıntı yaşamalarından biri de arkadaşlar nemdir. Şimdi nem neden olur? Şunu belirtmek gerekiyor arkadaşlar. Nem sıcakla soğuğun çarpışmasından dolayı olur arkadaşlar. E, peki ne yapmak gerekiyor? Bakın kovanın içerisindeki arılar arkadaşlar otuz derece ile otuz beş derece arasını ister. Yani ortalama otuz üç derece otuz dört derece ister. Şimdi otuz dört ve otuz beş dereceyi arkadaşlar arılara muhakkak sağlamamız gerekiyor. Yani e, şöyle bir düşünün. Evin içerisinde kalorifer var. E, doğalgaz yanmıyor, yanıyor ve sıcaklık. Bakın arkadaşlar sıcaklık. E, bunu sabit tutmak gerekiyor. E peki kovandaki olan sıcaklığı nasıl sabit tutabiliriz? E, kovanda içerisinde bir sıcaklık varsa dışarıdan gelen soğuğu kesmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Dışarıdan gelen soğuğu kesmek gerekiyor. Peki bunu nasıl kesebiliriz? Bir arkadaşlar bunu kesebilmek için e, kovan içi izolasyonun olması gerekiyor. Kovan içi izolasyon nasıl olur? Özellikle blokların, bakın arkadaşlar blok diyelim. Bu bir bal, blok balı. Misal şunu böyle blok balı düşün. E, misal bal var, polen var. Şurada da arkadaşlar blok düşün. Bal var, polen var. E ne oluyor arkadaşlar? E, içerisinde aralarında yumurta veya kapalı yavrulu çıtalarımız var. Bakın biz köpüğü çuval geçirip güzelce zımbalayıp etrafını bu blokların yanına arkadaşlar, bakın blokların yanına koymamız gerekiyor. Burada da bir köpük daha koyup E, iyice arıyı sıkıştırmamız gerekiyor. Kışın özellikle kışa girecek olan arılar sıkışık olmak zorunda arkadaşlar. Hani derler ya, e, nerede insanlarda çokluk orada pislik. Arkadaşlar da şöyle bir şey var. Arılarda da nerede azlık orada pislik. Eğer arılar bakın koloni azsa, sıkışık değilse, yoğun değilse arkadaşlar arı güzel salkım kuramaz. Arı güzel salkım kuramadığından dolayı arkadaşlar o kovanda güve problemi olur. O kovanda inanılmaz derecede sıkıntılı bir şekilde varroa sıkıntısı olur. O kovanda arkadaşlar e, misal yavru çürüklüğü gibi e, Avrupa, Amerikan veya da adi yavru çürüklüğü gibi sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Bakın kireç hastalığıyla karşılaşabilirsiniz. Bakın. O yüzden dolayı arıların sıkışık olması gerekiyor ve blokların yanına arkadaşlar köpük, köpüğün konulması gerekiyor. Peki bununla bitiyor mu? Bitmiyor arkadaşlar. Bu sefer üzerine kapak koyduğumuz yer kapağın da altına da köpük koymamız gerekiyor. Bunu özellikle arkadaşlar koyacağımız kapağı e, mastikle veya da koyacağımız kapağı biraz e, e, bir iki milim büyük koyarsak, kapağın içerisine sıkışık koyarsak içerisindeki olan köpük, kapağın altına koyduğumuz köpük daha sıkışık bir şekilde yerinde sabit durur. E, bizi de üzmez yani. O yüzden dolayı arkadaşlar buna dikkat etmek gerekiyor. Yani kışa girecek olan arıda belli başlı olan faktörler var. Bir, e, kovan içi izolasyonunun yani köpüklenmesinin güzel olması gerekiyor. Kemer bal poleninin içerisinde her bir çıtada bir, bir buçuk kilo bal olabilecek şekilde e, balın olması, kemer balının özellikle olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Arılar daha kışa girmeden varroa sıkıntısından kurtulmaları gerekiyor. Bir diğer faktör arkadaşlar, arıların içerisinde fazla çıtalar varsa muhakkak bunları almak gerekiyor. Ee, dediğim gibi arılar güçlü bir salkım kurabilmeleri ve kışı rahat bir şekilde e, atlatabilmeleri bunlara bağlıdır. Eğer ki arı sıkışık değilse arkadaşlar güzel salkım kuramaz, varroa ile mücadele edemez. Bu sefer ne olur? Kovan içerisindeki olan sıcaklığı sağlayamaz, hayvan telef olur. Eğer arıların üzerinde varroa varsa arılar gene söner. Eğer arılar içerisinde gerekli olan baldır, polendir, kemer balı yoksa arılar gene söner. Bunlara dikkat edersek kışı rahat bir şekilde atlatır. Yani bir avuç kadar belki, o da belki arı ölümüyle kışı atlatıp arkadaşlar bahara çıkıp mutlu oluruz. Daha sonra da yok e, satılık arı peşinde de koşmayız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İnşallah faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.